4 numara.
4 numara uyuyor.
Horluyor ya, ses buraya kadar geliyor.
Mübarek rank kasıyor herhalde. 4 numara haritada görünmüyor lan bende. 4 numara bot lan.
Ne yapıyorsun?
Tamam bot abla. Abla bak.
Öleceğiz şimdi.
4 numara. Kaldırmaya git kaldırmaya. Beni kaldır.
Please recall me.
Senin bayrağını.
Beni kaldır beni. Evet evet düz git düz aynen. Oğlum bu yürüyor yürüyor mu koşuyor mu?
Kardeşim daha iyi oynar lan. Ya Druk botu bizi kaldır.
Bizi kaldır bizi bak.
Druk. Botçuk. Alo.
Oğlum bot mu attı acaba oyun bize?
Please recall me.
Adam 3x atacak anasını satayım adamlara. AKM. Üf.
Arabaya bin arabaya.
Abi sakat lan beyin veriyor. Ya mal mal ne yapıyor?
Allah Allah.
Bu biraz fazla olmadı mı? Her yeri taradım.
Bir de AK'de 50 mermi var ya.
Of spreyli var ya.
50'sini adamlara boşaltacak.
Sprey kralı ya. Kaos mezarcı yanında halt
Druk.
Kapıyı da kapat.
etmiş.
Tipe bak Allah'ım yarabbim. Mezarcı ile vs da mezarcıyı 40 asıp yener lan ambarda.
<laughs> Kapıyı kapatmasına bak.
Lan mal arkadaki arabayı alsana sen. Et kafa. Allah çarpsın mal.
Ya kaldır bizi kaldır.
Yapar. Ha.
Please recall me.
Evet evet git go go. Evet.
Koş, koş. Yeşil kalbe git bak. Yeşil kalbe git koş.
Please recall me.
Sana kırmızı kalp olacak orası. Hadi hadi. Sana ellemeli millemeli karı gelecek. Koş.
Bak süresi bitmek üzere ya. Evet evet kaldır oradan oradan. Evet kaldır.
Arabaya bin, arabaya bin. Bin bin bin. Aynen ona bin.
Allah'ım ya.
Salak lan bu. Bizi kaldır nereye nereye?
Lan kaldırsana bizi. Evet dokun ona. Çocuğum kaldırır mısın bizi? Heh dokun dokun kabul et kabul et.
Anneni ara anneni.
Çağır çağır.
Doruk.
I'm recall.
Yapacak. Koş koş ha.
Evet sonunda. Allah için ya. Ya of.
Gitti. Ya sen nasıl bir sakatsın?
Ya senin aklını.
Lan oğlum canın gidiyor la.
Hatun sen şununla konuş da belki senden etkilenir. Oyun bot mu attı ya?
Please recall me.
Çıkıyorum ben ya.
Vallahi bot ya.
Please recall me.
Ya bizi kaldırsana bizi. 4 numara. Öleceksin ya. Alanla savaşıyor çocuk var ya.
Hadi ya artık çağırsana.
Adamlar
A
Evet.
Bak bizi
Heh.
teammate.
çağırır mısın bebeğim?
Allah razı olsun ya.
Thanks.
Oha sonunda.
Aa.
Sonunda. Allah'a şükürler olsun.
Bot abi, bot abi. Bana hocam.
Kollara gelsin. Şimdi tekrar olacak. Adam var burada.
Bana sıkıyor lan, ben adam değilim lan.
Allah Allah. Sprey kralı.
Allah Allah. Cam basma lan, boşa cam basma. Doğru bir şey olmaz. Götünde tavayı bana ver.
Ya belki yeni öğreniyordur oyunu.
Yumurta.
Türk müsün?
Konuşuyoruz da bizi duymuyor ki bu mal.
Bizi duymuyor mu? Tepki ver lan. Kafası güzel sanırım.
Adam cam bile basmayı bilmiyor oğlum.
Geldim dediğim kaç metre var aramızda.
Ben buradan sprey atarım, sen merak etme.
Ha, aynen aynen.
Gördüm.
Ben de gördüm. Araç geldi.
4 numara. Oğlum bu alan dışına mı gitti lan? Oha!
Vay anasını satayım. E-sporcu çıktı lan adam.
Oğlum.
Oha lan.
Ne yapıyorsun sen?
Ay.
Adam benden iyi oynuyor var ya. Ya nasıl? Aa 4 numara niye vuruyorsun?
Lan bana bakıyorsun.
Son AK bükücü.
Ben değilim ben.
4 numara pingin ışınlanıyorsun. Abo. Bu nasıl koşuyor lan? Şuna bakın.
Adamı patlatırken ben kendimi patlattım ama.
Salak mısınız?
Beni tut tut. Alo.
Tut tut bizi tut.
Ben.
Lan beni kaçırıyor. Zaten koşamıyorduk. Heh, tut beni. Tut tut. <laughs> Aa, kazandı.